Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kalanşo bitkisinin dalında oluşan köklerden bahsedeceğim. Bu köklenme neden olur? E, bitkinin e, gelişimi için bir sakıncası var mı? Ne yapmak gerekir gibi soruları cevap vereceğim. Bu yüzden de videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. E, bu e, arkadaşlarım kalanşo bitkisi için normal bir durumdur. E, bitkinin e, üretim zamanı başlamıştır. Yani bu şekilde e, bildiğiniz üzere kalanşo bitkisi hem yapraktan hem kökten hem böyle daldan üretmek mümkün. Yani üretimi kolay bitkilerden. Eğer e, siz de bu e, bitkiyi üretmek istiyorsanız bu şekilde köklenmenin başladığı yerden keserek toprağa dikebilirsiniz ve böylelikle kalanşo bitkisini hem budamış olursunuz hem de üretim yapmış olursunuz. Ama eğer üretim yapmak istemiyorsanız bu kökler ne olur, ne yapmak gerekir sorusu ise cevaben hiçbir şey olmaz. Bu şekilde sağlıklı gelişimine devam edebilir. Bazen de bitki toprağa uzak olduğu zamanlarda bu şekilde kökleriyle toprağa tutunma ihtiyacı duyar. Ama budamanıza, eğer üretim yapmayacaksanız kesip çıkarmanızı, atmanıza veya dikmenize gerek yok. Bu tamamen size kalmış durum. Ama unutmayın ki bitkiler budandığı zaman daha bir gençleşiyorlar, daha sağlıklı ve daha hızlı gelişiyorlar. Uygun mevsimlerde budadığınız zaman farkı siz de göreceksiniz. Evet. Ben de bu köklenmeyi yeni fark ettim ve sizlere bu konuda bir açıklama yapma isteği duydum. Evet, sizde de kalanşo bitkisi var mı? Siz kalanşo bitkisi hakkında böyle köklerini gördüğünüzde üretim mi yapıyorsunuz yoksa bu şekilde gelişimine devam etmesini mi sağlıyorsunuz? Bana yorumlar kısmında belirtin. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet, takipte kalın arkadaşlarım. Yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.